Yüksek tansiyon kalbin ağır bir yüke karşı çalıştığı bir durumdur. Dolayısıyla kalp kaslarında öncelikle kalınlaşma görürüz. Daha sonraki dönemde tedavi edilmeyen olgularda kalp belli bir süre kalınlaşır ancak daha sonra incelerek kalp yetmezliğine dönebilir. Yine kalpteki kalınlaşma fazla olduğu durumda kalp kasılır ancak bu sefer gevşeme sorunları olur. Yine kalp yetmezliği ortaya çıkabilir. Yüksek tansiyon kalbi besleyen koroner damarlarda ateroskleroz dediğimiz durumun gelişmesine yol açarak kalp krizi ve erken yaşta ölüme yol açabilir. Onun dışında hipertansiyon aort damarlarında genişlemeye yol açarak aort anevrizmasına, aort disseksiyonu dediğimiz çok ölümcül bir durum olan aort damarın iç kısmında çatlağa yol açabilir. Demek ki hipertansiyon ölümcül bir durumdur. Hipertansiyon kontrol edilmelidir. Hipertansiyonu kontrol edildiği zaman hipertansiyonun vücudumuza oluşturduğu kalp krizi, felç, böbrek yetmezliği ve periferik arter hastalığı gibi bulgular büyük ölçüde %50 ile 70 oranında önlenebilmektedir.